Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle göstereyim size dulavrat otu. Kleine Klette. Böyle çıkmışlar. Küçüklerinden bakın şurada kazıdım, çıkarmaya çalıştım. Ee, biraz zor bir yer, taşlı bir yer olduğu için çıkarmakta bayağı zorlandım. Şöyle şu sırada var. Ee, İleride de var, şurada da var. Göstereyim size. Taze kökleriyle yemek de yapabilirsiniz. Etin yanına kavurup kaynatıp, şunu, şu kök bayağı bayat, eski bir kök. Hiç güzel değil. Bunu atacağım. Şöyle arkadaşlar bakınız. Bunları soyup e, dilimleyip kaynattıktan sonra kızartıp etin yanına şöyle tam kökleri de giremedim bakınız. Tazelerini toplamaya çalıştım, küçüklerine. Şu çok bayatmış. Şu bayağı kötü. Bilmiyorum artık, yine de alacağım. Temizleyip. Saç, saç çıkarıyor arkadaşlar. Ben eşime kullandım. Ee, daha sonraki bir ay iki ay sonra fark etti. Saçını, saçı çıkmıştı evet arkadaşlar. Bence iki yıl e, önceden dökülen saçları e, otomatikmen çıkarabiliyor. E, gerçekten çok etkili. Kökleri yeniyor. E, sonra bir de uzadıktan sonra e, nasıl desem, tohumlarını e, kullanabilirsiniz. Tohumları da çok etkili. E, yağ, yağ var, e, önemli yağlardan. E, işte böyle arkadaşlar, gösterdiğim gibi. İyice doğrayıp temizledikten sonra, doğradıktan sonra e, yağa batırabilirsiniz. altı hafta ile sekiz hafta arasında pencere önünde bekletip e, yağının oluşmasını, etkisini, yağ geçmesini bekleyebilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. E, tentürünü yapabilirsiniz. Ben yağını yaptıktan sonra çok temiz yaparsanız eğer, e, özen gösteriniz. E, e, temiz yaptıktan sonra yağını e, saça sürdüğünüzde ben birkaç damla da e, dimensülfoksit D M S O damlatıyordum. Öyle sürüyordum eşimin kafasına. E, şey, e, saç çıkan hücrelere, böyle çıkartan hücrelere iyice e, gidebilmesi için, taşınabilmesi için e, dimensülfoksit de damlatıyordum. yüzde elli incelttiğim dimensülfoksiti e, ya da e, öyle, evet, inceltilirse daha iyi olur. Alerjik duruma göre inceltmeyebilirsiniz de. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.